Ha, tam aradığım kişi. Anlat bakalım neler oldu.
Aa hocam dedikodu peşindesiniz.
E ne yapayım, kaç gündür yoktum, merak ediyorum. Metin de hiçbir şey anlatmıyor zaten.
Pek bir şey yok aslında. Acile yeni bir doktor geldi.
Oh sonunda. Hayır kaç gündür Metin'i çağırıyorlar. İyi olmuş.
Kim çağırıyor? Benim haberim yok.
Nasıl? E daha dün gece buradaydı.
Allah Allah, ben dün gece nöbetçiydim. Metin Hoca'yla hiç karşılaşmadık demek ki. Hah, işte acil doktorumuz. Cenk hocam, Mine hocam, kadın doğum uzmanımız.
Yok artık.
Hayda. Dünya küçük lafını hiç sevmem ama doğru galiba.
Tanışıyorsunuz, çok güzel.
Pek sayılmaz aslında.
Uzun hikaye Nurgül'cüğüm.
Görüşmek üzere.
Bana doktor olduğunuzu söylemediniz.
Vallahi siz de evli olduğunuzu söyleyince ben konuşmaya çekindim açıkçası.
Doktor Mine Hanım, lütfen danışmaya. Doktor Mine Hanım, lütfen danışmaya.
Gitmem gerekiyor. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hastanız içeride hocam.
Hoş geldiniz. Gaye Hanım, yirmi dokuzuncu haftadaymışsınız. Doğuma bu kadar az süre kalı doktor değişikliğinizin nedenini öğrenebilir miyim?
Ben aslında sizinle konuşmaya geldim.
Öyle mi? Buyurun.
Ne söyledin ona?
Henüz hiçbir şey söylemedim ama söyleyeceğim.
Hiçbir şey elde edemeyeceksin.
Ettim bile.
Metin ne oluyor?
Hayatım her şeyi anlatacağım. Çok özür dilerim. İşlerin buraya geleceğini tahmin edemedim.
Sen onu dinledikten sonra bir de beni dinlersin doktor hanım.
Kes sesini. Bak hayatım, dışarı çıkıp konuşalım mı? Ha? Bir kahve içeriz. Hadi lütfen.
Metin ne oluyor? Kim bu kadın?
Ben bir halt ettim. Yani çok pişmanım ama ya çocuğu aldırdığını söylemiştim.
Yalan söyleme.
Sus! Hayatım bak beni dinle. O kadının derdi yok bak. Ne olur beni dinle.
Bırak! Bırak, dokunma bana!
Mine. Mine dur bekle.
Dokunma bana! Dokunma dedim bana!
Lütfen. Tamam, tamam dokunmuyorum. Mine lütfen beni dinle. Mine lütfen dinle.
Nasıl yaparsın bunu bana? Senin çocuğuna hamile kalmaya çalışırken nasıl yaparsın bana? Neden Metin, söyle neden? Yardım edin! Sedyeyi getirin! Çek ellerini.
Nabız yavaş.
otuz haftaya yakın.
Dekolman mı?
Çok kan kaybetmiş. Şoka girmek üzere, hemen ameliyat almamız lazım.
Bir, iki, üç.
Başka bir hastaneye falan mı nakletsek ya?
Vakit yok. Ameliyatı ben yapacağım.
Tamam.
Acele edin.
Hemen kan grubu, tam kan sayımı. Damar yolunu hemen hazırlayın, fazla vaktimiz yok.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.